Merhabalar, Elişi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Bugünkü oyamız için ipimizi, pulumuzu, tığımızı alalım ve hemen yapımına geçelim.
Oyaya başlamadan önce yazmanın kenarına bir sıra halinde ikişer adet zincirden zürafa yaparak zemini hazırladım. Bu zürafanın yapılışını, yazmanın kenarıyla kıvrılışını şu an ekranın sağ üst köşesindeki karta ekliyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Videonun altındaki yazılı açıklamaya da ekliyorum linki. Unutmazsam başa tutturulan yorumlara da eklerim mutlaka. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Püf noktası bu zürafaların genişliği, büyüklüğü. Şimdi oyanın yapımında bu şekilde pullar kullandım. Şöyle göstereyim ipime geçmiş hali. Küçük değiller. Çok da büyük değiller aslında ama Karadeniz'de genellikle kullanılan pullar bu büyüklükte oluyor. Çünkü ben zaten Trabzon'dan almıştım bunları. Onun haricinde 4,5 numara örgü şişi kullandım. Eğer örgü şişiniz yoksa bu şişin kalınlığına yakın olacak şekilde bir pipet kullanabilirsiniz. Bir dondurma çubuğu da kullanabilirsiniz. Daha farklı şeyler şu an aklıma gelmiyor. Kalem biraz çok kalın gelebilir bu model için. Ama aslında bakın pullarımın bu şekilde daha çok, daha uzun durmasını istiyorsam bu ipleri kalem kullanabilirdim. Yani demek oluyor ki eğer isterseniz daha uzun istiyorsanız bu ipleri kalem kullanabilirsiniz veya daha kalın bir şiş, daha kalın bir obje bularak onu kullanabilirsiniz. Ama 4,5 numarayla ben yaptım. 21 numara tığ kullandım. Oya ipliği kullandım 50 numara. Şimdi lafı fazla uzatmadan oyanın yapımına geçecek olursak. Şimdi ben oyanın devamında olduğum için şuradan ilmeğimi alarak devam edeceğim. Siz tam olarak bu noktada başlayacaksınız. Bir tığ üstü alıyorum. Sıradaki zürafaya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2'den çıkıyorum. Eğer direkt olarak tekli trabzan yapmakta zorlanıyorsanız şu zürafaya bir tane sık iğne yapıp 3 zincir çekerek aynı noktaya varabilirsiniz. Buradan itibaren şişimi çıkarıyorum çünkü artık sabitledim, bozulmaz kesinlikle. 3 zincir çekiyorum. Trabzanın etrafından tığımı geçirerek bu şekilde bir tepesine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yine bir tığ üstü alıyorum. Buraya dikkat edin, hiç zincir çekmiyoruz. Sıradaki zürafaya geçip yeniden bir trabzan örüyorum. Tekrar 3 zincir.
Ve trabzanın tepesine yine bir pırpır. Aynısından bir tane daha yapacağım. Ve aralarda dediğim gibi zincir çekmiyorum. Dikkat edin buna. İki zincirden yaparsanız zaten zemini hiç gerek kalmıyor zincire. Ama eğer alt kısmını 3 zincirden yaparsanız biraz büzüşme yapabilir bu oya. Şimdi 3 tane aralarda ben pırpırlı böyle tekli trabzanlar ördüm. Aradaki sıklığı da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biraz daha kısa, biraz daha sık yapabilirsiniz veya biraz daha seyrek yapabilirsiniz. Şimdi son bir trabzan daha yapacağım. Tepesine pırpır yapmıyoruz bunun. Bu şekilde. Şimdi buraya bir pul alıyorum hemen. İlmeğime. Önceden tabii ki pullarımızı ipe dizmiş olmamız gerekiyor bu model için. Hemen şöyle. İlmeğimi çekip uzatıyorum. Zincir çeker gibi yapıyorum. Fakat sıkmadan önce bu pulu ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde sağa doğru. Ve ardından sıkıyorum ipimi. Buradan ilmeğimi çevirmeden önce hemen şişi geçiriyorum. Pulu arka tarafa aldım. Ve bu bakın az önce başlangıç noktası. Az önceki trabzanın kenarından şöyle iki tane ip olacak. Dikkat edin. Bu şekilde tekrar göstermeye çalışayım. Şu önde bir ilmek var. Hemen arkasında da bir ilmek var. Denerseniz zaten daha net anlayacaksınız benim gösterdiğim noktayı. Buradan tığı geçiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir tığ üstü alıp sıradaki trabzana, zürafaya özür dilerim geçiyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Ardından şişi çıkarıyorum. Eğer isterseniz, yani size engel olmazsa, alışkınsanız daha doğrusu, bu şişi hiç bu ilmeklerin hiçbirinden çıkarmadan hepsini biriktirerek de örebilirsiniz ama ben pek sevmiyorum çünkü sürekli örünce bana engel oluyor. O yüzden çıkarıyorum şişimi. 3 tane zincir çekip tepesine pırpır yapıyorum ve bu şekilde oyamızı devam ettiriyoruz aslında. Buradan itibaren oyanın devamı tekrardan ibaret. Çok kolay. Tekli trabzandan oluşuyor. Tepelerine pırpır. Ben şimdi oyayı bitireceğim. Hep birlikte ütülü halini de göreceğiz. Çok basit bir oya ama çok da şık ve kullanışlı bir model. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ben şimdi bunu bitireyim ve birazdan tekrardan görüşelim.
Ve oyamız da bitti. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Haftaya yeni bir videoda buluşmak dileğiyle beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.